Kim çıkarsa hediye vereceğim. Hazır mısınız? Başlayalım. O piti piti karamela. Çekilsene kardeşim parmağımın altında. Hep sen mi çıkacaksın? Buradan yapayım hocam. O piti piti karam. Kardeşim çekilsene parmağımın altında.
Ben de o piti piti Emre Bey.
Ay bir o piti piti nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sizi gördüm memnun oldum.
Vallahi ben de.
Evet o zaman dur yanlış yapıyorum. Gezerek o piti piti yapmam lazım. Ne var kardeşim? Ne var? 2 saattir rahatsız ediyorsun beni. Sabah mı oldu bakayım? Oo daha sabaha çok var hocam.
Beni alır mısın sol?
Seni alacağım hiç merak etme.
Bak o en kenardayım, arkadaşını da al. Hiç kimse almıyor.
Tamam şovu ben yapmayacağım. Şovu aha oradakiler yapacak.
Hiç kimse almıyor.
Ben ortada dolaşıyorum. Boş konuşuyorum ben. Bak ne basıyor kardeşim ayağıma?
Hiç kimse almıyor onu da.
Al sana baloncuk. Dur şimdi tamam. O piti bir gözümü yıkayarak yapacağım. Bak şimdi gözümü kapatacağım. O piti piti karamela sepeti. Ne gülüyor? Neredesiniz? Ne ara arkama geçtiniz ya? Böyle çocuk olur mu hocam? Bunlar çocuk değil hocam. Bu unicorn, bu popcorn hocam. Hadi siz de bir espri yapın. Kim espri yapacak? Birisi bir espri yapsın da gülelim hocam. Ama çok yoruldum. Azıcık uyuyacağım.
Deniz, Deniz, Deniz.
Sessiz olun, tamam mı?
Palyaçoya kaç puan veriyoruz?
Nerede Deniz?
Burada. Söyle gösterken.
Ay.
Deniz, Deniz, Deniz.
Bu mu Deniz? Bu deniz, bu nehir, bu kara.
Deniz, Deniz, Deniz. 10 numara 5 yıldız de.
10 numara 5 yıldız ver hocam bana. Ver.
Söyle. 10 numara.
Bu nasıl öğretmen hocam? Bu öğretmen küçülmüş.
Söyle. Bak ver, çak, çak yap.
Çak hadi. Hocam bu küçülmüş. Çamaşır makinesine atmışlar bunu. Yıkaya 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 çekmiş hocam bu. Al bakayım. He.
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam.